Nuh'un Ankara Makarnası Ramazan Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizler için Ramazan ayının son iftar sofrasında başlangıç olarak servis edebileceğiniz çok sağlıklı bir tarif, kabak çorbası hazırlıyoruz. Tarifimize 3 adet küçük boy kabağımızı soyarak başlıyoruz. Kabaklarımızı küpler halinde doğruyoruz. Bir kaba alıyoruz. Yarım demet dereotumuzu ince ince kıyıyoruz. Isınan tenceremize 3 çorba kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Doğradığımız kabakları tenceremize ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Kabaklarımız ısındıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kabaklarımız kavrulmaya başlayınca üzerine 4-5 bardak suyu yavaş yavaş ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı yıldız şehriye ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Çorbamızı yaklaşık 5-6 dakika kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Çorbamıza önceden doğradığımız yarım demet dereotunu ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Kabak çorbamız servis etmek için hazır. Çorbamızı dereotu ile birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.